Bana bakın lan. Beş dakikanız var. İster kafanızı gözünüzü yarın, ister öpüşüp koklaşın. Beş dakika içinde cevap istiyorum. Yoksa ikinizi de atlarım içeri.
Sen. Demek bütün bunlar senin yüzünden başıma geldi.
İzlendiğimizi biliyorsun. Ve suçu bana atıyorsun değil mi? Neden her şeyi itiraf edip buna bir son vermiyorsun?
İtiraf mı? Neyi itiraf edeceğim?
Öldürdüğün kadınları itiraf edeceksin.
Ben kimseyi öldürmedim. Asıl sen itiraf et.
Ben senin yüzünden buradayım. Sırf sana benzediğim için.
Bak, benim sevdiğim bir karım, iyi bir işim var. Ben kimseyi öldürmedim.
Onu bana değil, sevdiğin karını anlat.
Bak, bunu bana neden yaptığını bilmiyorum. Ama artık itiraf et.
Sen hangi yetimhanede büyüdün? Demek sen şanslı olan taraftın ha? Vay be. Hemşire hastanede o bebeği değil, bu bebeği alsa şanslı olan ben olacaktım ha.
Birol Küçük ve Uğur Özbey'in evlerinde yapılan aramada şüpheli bir delile rastlanmadı. Ayrıca Birol ve Uğur'un polis gözetimindeki yüzleşmelerinden de bir sonuca varılamadı.
Artık son umudumuz sizde hocam.
Fazla umutlanmasanız iyi olur. Maalesef tende parmak izi tespit edebilmemiz çok zor bir ihtimal.
Yani yine boşa mı kürek çekiyoruz hocam?
İkizleri ayırt etmenin başka bir yolu yok mu hocam? Yani bir görüntü analizi ya da başka bir şey yapamaz mıyız?
Maalesef Orhan. Tek çaremiz kurbanın boynundaki parmak izi. O da tespit edebilirsek.
Biz yine de her ikisinin evini de aratalım mı başkomiserim? Ne dersiniz?
Evet. Her şeyi denemek zorundayız.
Of! Parmak izi çıkmazsa ne yapacağız başkomiserim?
Karar hakime kalacak.
İkisini de tıkar mı dersiniz içeri? Yani iki tane daha sapık temizlenmiş olur. Fena mı olur?
Hayal kurmayı bırak da delil yetersizliğinden serbest kalmasınlar diye dua et bence.
Bakın işte bu çok kötü olur.
Efendim hocam. Tamam, hemen geliyorum.
İster kaçmasını engellemek için, ister hareketsiz kılmak, ister bir yerden bir yere taşımak ya da bugün izlediğiniz örnekte olduğu gibi öldürmek için olsun, saldırganlar sıklıkla kurbanlarını elleriyle kavrar, kollarını, bacaklarını, boğazlarını sıkarlar. Hangi polis ölü bir beden üzerinde katile ait karşılaştırmaya elverişli parmak izini bulmayı hayal etmez ki? Onu katilin parmak izinin hemen önünde olduğunu bilmek ama bir türlü görünür hale getirememekten daha çaresiz kılan ne olabilir? Bu kabus son on on beş yıldır yerini muhteşem bir rüyaya bırakıyor. Ceset üzerinden katile ait parmak izini artık görünürleştirmek mümkün. Gerçi başarı oranı henüz yüzde elliyi dahi aşmıyor. Ancak olayı çözecek sadece parmak izi ise beden üzerinden elde etmeyi mutlaka denemek gerekiyor. Görünürleştirmenin ideal zamanı cinayetin üzerinden fazla zaman geçmeden ve kimse dokunmadan hemen olay yerinde yapılmasıdır. Ama her zaman bu mümkün olmuyor. Canlı insan derisi, üzerinde parmak izi aradığımız cam, kağıt, plastik gibi malzemelerden çok farklıdır. Bir kere sürekli kendini yeniler ve dökülür. Katilin deri üzerinde bıraktığı parmak izi bu nedenle bütünlüğünü kaybeder. İkincisi hareketlidir, kıvrımları vardır. Parmak izinin şeklini bozar. Deri vücudun sıcaklığını belli bir aralıkta tutmakla görevlidir ve terler. Üzerindeki parmak izleri kendi kendine silinir. İşte bütün bu nedenler yüzünden katilin canlı bedende bıraktığı parmak izlerini bulmak çok zordur.
Başladınız mı hocam?
Başlamak üzereyiz. Buyurun, başlayabilirsiniz.
Bunları acele Zeynep'e ulaştır.
Her ne kadar D N A yüzyılın mucizesi ise de kimi durumlarda örneğin tek yumurta ikizlerinden hangisinin suçu işlediği sorulduğunda şimdilik parmak izinden başka yararlanacak hiçbir delil bulunmuyor. Başkomiser Orhan ve ekibi bu kez eşine az rastlanan bir durumla karşılaştılar. Günümüzde ikizlerden hangisinin suçlu olduğu delillendirilemediğinden şüpheden sanık yararlanır karinesiyle her iki kardeş zorunlu olarak beraat ettiriliyor.
Başkomiserim. Parmak izini tespit ettik.
Kime aitmiş?
Uğur Özbek, iki hayat kadınını vahşice öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Selim. Hadi gitmiyor muyuz? Çok acıktım ben. Başkomiserim nerede?
Bilmiyorum ya. Biraz önce buralardaydı. Nereye kayboldu bilmiyorum. Alo. Neredesiniz başkomiserim? E gitmiyor muyuz? Ha. Ha tamam. İyi o zaman başka sefere. Tamam söylerim oldu. Size de.
Ne oldu Selim?
Hiç bir işi çıkmış. Siz keyfinize bakın diyor.
Hı.
Hı. Evet.